Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizlere sorarsanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle kabağım var. E, bu kabak nereden geldi? Anacım köyden geldi. Anacım göndermiş arkadaşlar, eşimden. Yani damadından. Arkadaşlar e, kabağın yarısının yarısı yani. Bir, bir yarının ortadan bölmüş anacım. Dedim fazla gönderme, yollama ana dedim. Dedi kızım dedi çok tatlı bu kabak dedi. Bunu şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Rendeleyip dondurucuya atacağım. Böreğini falan yapmayacağım. Normal sade de pişirmeyeceğim. Nasip olursa onu rendeleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bostana da az bir şey. Rokumdur nedir? Ee, oğlan benim büyük olan bunu çok seviyor. Ona topluyordum arkadaşlar. Ee, dün de işte babası e, diğer videoda da görüşecek. E, bundan önceki videomda da arkadaşlar hatta oraları çektim sizlere. Ama bir tek pazarı gösteremedim. Eşimle pazara gittik. Tabii ben fazla gezemedim pazarda. E, limon almayı unutmuş. O yüzden limonsuz yeme benim oğlan bunu. Limon sıkıyor üstüne. Acı olurmuş limon sıkmayınca, bilmiyorum ben. Bunu da dedim artık marketten bir yere alıp buralardan. Dedim böyle kalsın da şöyle bak yıkadım da makarna üstüne küçük suya koydum arkadaşlar, suyu sarsın diye. Ben şimdi bunu güzelce rendeleyeyim. Şöyle arkadaşlar. Eşim de bu arada arabayı yıkıyor, aşağıda arabasını yıkıyor. Çay demle dedi bana. Çay demledim arkadaşlar. Şurada akşam nohut pişirdim. Nohudum var. Böyle değerli takipçilerim ya. Ne yapayım? Vallahi insan sabı diye arkadaşlar ya. Pazardan da şey aldım. Dolma biber aldım. Onu yıkadım. İçini temizledim, yıkadım. Suyu sarksın diye. Onu da işte böyle içlerine suyu boşalsın diye bardak tepsisinin içine koydum. Böyle arkadaşlar ben kabağımı güzelce rendeleyeyim. Rendeledikten sonra dolaba koyunca gene görüşürüz inşallah nasip olursa. Bardakları götür bardakları. Arkadaşlar şöyle kabağımı rendeledim. Zaten kabağımın yarısını <laughs> yarısıydı. Fazla götürmediydim peki. Şöyle de arkadaşlar bir iki dilimde iki tane de dilim yaptım. Baktım kabak güzelmiş. Anam dedi ama kabak çok güzel kızım dedi. Arkadaşlar dedim kışın belki isimiz göre Esma'mla biz yiyoruz. Ee, bir iki böyle de gale koydum arkadaşlar. Bir tepsikte böreklik rendeledim işte. Ne yapayım ben be aman. İnanın arkadaşlar kabak çok güzelmiş. Sertmiş böyle. Oy. Şimdi dondurucuma atayım arkadaşlar. Vallahi elime ne geçti atıyorum böyle dondurucuma. Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle arkadaşlar bakın. Anacığım pırasa göndermiş bana, artık ablam mıydı, kız kardeşim mıydı, anam mıydı bilmiyorum. Biraz şeyler götürmüş benim adam. Şöyle sütüm var şurada. Baktım yoğurdum var. Bunu da dondurucu yaptım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar pırasayı doğruyorum. Hiç böyle e, tuzdan ufalamıyorum. E, haşlamıyorum. Çiğden koyuyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben böyle koyuyorum her zaman, yani memnunum, bilmiyorum. İşte e, bir iki güne kadar diken mancarları çıkar arkadaşlar. Ondan kavurmak için öyle koydum. Şu kabağımda dedim bir iki gale koyayım. Yavrum seviye Esma. Şu da davulum benim zaten ufak arkadaşlar. Tepsim de ufak. Yani bir tepsi çıkar yani. Ne edelim? Kapatalım böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ay anam. Vallahi evimde her yer her yer arkadaşlar gene. Ve bir bardak mı götürdün ha? Kendi Müslümansın sen?
Getirdim ya.
Bak değil mi? Arkadaşlar şöyle çayımızı çay demledik işte dediğim gibi. Çayımızı içelim. Aslında ben dışarı götürecektim bunu da dışarıda çok sıcak dedi benim adam. Evde içelim dedi. Şu püsküdası. Ay anam anam ellerimde kabak. Ay vallahi. Tabağa koymadım.
Niye?
Böyle yiyiveririz. Biraz daha açayım mı?
Yeter yeter.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Çayımızı soğur ama. Bu nereye gideceğiz?
Biliyorum. Can sıkıntısı işte, ne yapacağım?
Can sıkıntısı. Arkadaşlar böyle işte dediğimiz gibi eşimle dedim çay içelim. Kuru kuru püskürt koyduk ortaya yere. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Değerli takipçilerim. Bizlerden böyle İstanbul ısınmaya başladı. Bir ısınıyor, bir soğuyor. Yani o kadar olacak arkadaşlar. Yaza girerken ilkbahara giriyoruz. Böyle değerli takipçilerim. Dün işte e, gübreye gittik. Pazarımızı yaptık derken. Dün öyle zamanı geçtik. Bugün de artık izin bitiyor. Bayram izni bitiyor değil mi Zeki?
Sorma.
Artık yarın, e, günlerden bugün pazar arkadaşlar. Yarın benim adamın artık işbaşısı. E, çalışmayınca da e, para nereden kazanacağız Zeki gelecek.
Hiç sorma.
Çalışacaksın ki Ahmet abi verecekse. Bol bol çalış. Dinlendin yeter. <laughs> Ay Allah'ım, ne derim arkadaşlar ya. Eh, bende çalışma yok. Ben evde yatak. Oh, arkadaşlar e, dizlerimin bacağımın yani şişliği inmedi. Bilmiyorum. E, şişlik bir de ayağıma doğru inmeye başladı arkadaşlar. Aya, yani ayağım bilem şişme yaptı. Yani bilmiyorum işte arkadaşlar. Nurel'cim demiş ilaçlardan herhalde abla demiş. E, Tenkurasyon nedir ilacı işte aklıma gelmeye. İşte bilmiyorum Nuray'cığım. E, şimdi başka doktora gitsem demen gibi o doktor o ilaçları bıraktırıyor. Bunları yutma, bunlar sana yaramaz. Ben diyor yani benim verdiğimi yazdıklarımı alacaksın, bunları yutacaksın diyor. İşte bilmiyorum arkadaşlar. Yani doktor doktora da ilaçları değiştiriyor. Başka doktora da çıkmadım. Ha benim önceki sağ dizimde e, tedavi gördüm. Doktorum özeldi arkadaşlar. Çok gittim. Devletlere de gittim. En son özele gittim. O e, Bartın'daki memleketteki doktora gittim ben. O da özeldi. E, Hasan Şahin diye. Neydi oranın hastanenin ismi Zeki?
Yaşam.
Ha, Yaşam. E, Hasan Şahin'e çıktım orada arkadaşlar. İnanır mısınız? Buradaki özeldeki doktor o ilaçları bana yutturmadı. Yani Hasan Şahin dedi doktor bunları yutma, o diye onları yutma. Şaşırdım artık arkadaşlar. Eşim de dedi e, bu doktora bakalım şey yapalım, başka doktor değiştirmeyelim. Ama işte arkadaşlar şiş, dizimin şişliği inmedi. Ayağıma doğru inmeye başladı şişlik. İşte fizik dedi arkadaşlar. Fizikten randevu alacağız işte. Fiziğin de bir faydasını görmem. Bilmiyorum arkadaşlar. Yürüyüş yapıyorum evde. E, şey bana spor böyle yapılacak bir kağıt verdi. Hareket ediyorsun. E, korsa verdi. O korsaya taktığım zaman arkadaşlar e, tabii ki o sık ya. Sıktığı için kan dolaşım yapmadığından mı benim dizimde ayağıma doğru şişlik indi bilmiyorum. İşte arkadaşlar inanır mısınız ben bir saat ayakta durduğum zaman artık o gece nerede yattığımı bilmiyorum. Şimdi kabağı rendeledim ama ben onu bu akşam çekerim yani o şekildeyim. E, ilaçlarımı da sağlık ocağındaki doktorumuz aile doktoru yazmayan rapor alacaksın abla diyor. Bunlar çünkü zararlı diyor. Ya nasıl sonra ileride diyor bunları diyor sen diyor yani böbreklerin diyor iç organların zarar görüyor diyor. Miden zarar görecek diyor. İşte bilmiyorum arkadaşlar ne yapacağım ne edeceğim şaşırdım yani. Allah'ım şaşırtmasın tabii ki. Allah'ım bundan aşağı etmesin. İşte Nuray'cığım böyle canım benim.
E, asitli şeyleri içiyor mu? İçiyorum. Kola içiyorsun gene. E, bu çaydan vazgeçemiyorum arkadaşlar. Açık veriyorlar uşaklım. E, elinden geldikleri bana ekmeği falan yedirmiyorlar. Fazla yemek yedirmiyorlar bana. Hafif şeyler yani. Akşamlarda yeşillik böyle salata gibi tür şeyler yiyorum ama onlar yerken tabii ki yiyorsun. Yemeğim değil. Saklı maklı inan ki yiyorum arkadaşlar. İsim geliyor, ne bileyim doymuyorum. İşte bilmiyorum arkadaşlar, böyle işte. Ee, sanki arkadaşlar oruç tutmuş gibi böyle ağzım da kuruma yapıyor. Böyle arkadaşlar, Gülsen'in hali böyle bu şekilde. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ee, köylümün bir tanesi dedi ki bana, buradan selamlarımı saygılarımı sunuyorum Zehracığım. Ee, yorum yazmıyorlar, beğeni olmuyor. Tabii ki doğru söylüyorsun. Ee, sekiz yüz sekiz yüz abonem oldu ama arkadaşlarım, takipçilerim bana bol bol yorum yazın. Sizlere olsa yorum atın bana, yorum yazınız, beğeni atınız. Yani az çok ben de buralara kadar geldim sayenizde. Artık beğenir misiniz, beğenmez misiniz? O sizlere kalmış bir şeydi. E, beğeni de benim için önemliymiş arkadaşlar. Yorum yaz, yorumlar da benim için çok önemliymiş. Sizden rica ediyorum. Yani çok şükür Allah'ıma. Ben bugüne kadar sekiz yüz doksan olacağımı da sanmıyordum yani. Gelemezdim. Gelemem de hiç aklıma gelmiyordu. E, tabii ki videolar atamıyorum. Telefonumda videolar bir iki tane var. Abdullah'ım da bu ara gerçi tatil oldu okula da, bayram izni tatili filan. İşte arkadaşlar e, bir koyun oluyor bir olmaya. E, aslında onunla beraber çıktık biz bu yola. Yani bilmiyorum yani. Hani derler ya, bizde bir söz vardı. Uşağına yola çıkarsan böyle olur işte arkadaşlar. <laughs> Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Koyun oldu mu diye atıyor. Koyun olmadı mı atmıyor arkadaşlar. Ha e, video ben de çekemiyorum rahatsızlığımdan dolayısıyla. O yüzden böyle arkadaşlar, ne derim, yapacak bir şey yok. Elimizden geldikçe böyle bir iki bir iki çekmeye çalışıyoruz değil mi Zeki? Atmaya çalışıyoruz video. Benim adam da dün işte biraz yoruldu. Bugün de götürdüğü gübreleri çuvallara boşalttı. O bostana yayma yaptı. Ama gene götüreceğim bana beş on torba.
Artık bakacağız.
Heh? Ha? Kuru götmeli, kuru. Kuru gübre götmeli. Dün akşamki götürdüğümüz çünkü yaşlıydı arkadaşlar. Onu yaşı daha güzel oluyor aslında da şimdiye kadar yaş götmemiz lazım Zeki. Şimdiden sonra artık akşam sabah fide şeylere, fidelere dikmeye başlarlar.
Gurur.
Heh?
Bugün gurur bak görürsün.
Bilmiyorum işte.
Yaydım anlayacağım.
He. E böyle işte arkadaşlar.
Ellerim kabak yok ama olsun. Mis mis elim kokuyor vallahi. Kabak çok güzelmiş arkadaşlar. Keşke anama yarısını olsa gönder deseydim. Ben ana fazla gönderme dedim. Yarısından yarısını dedim. Kes gönder, yolla bana dedim. O yüzden anacığım da öyle göndermiş arkadaşlar. Yani fazla öyle pırasaymış, soğan gibi şeyler istemedim. Var iyi kötü bostanımda ufak tefek şeyler var arkadaşlar. Artık yeşermeye başladı. Ee, şimdiye kadar yedim gene. Marulsuz kalmadık. Yaz kış marulsuz kalmadık Zeki.
Kıvırcık da.
Ha, marul ne kıvırcığı. <laughs> Kıvırcık da değil. <laughs> Ay şimdi. Ay. Böyle arkadaşlar biz çayımızı içelim. Belki aşağılara bostanımı falan gösteririm sizlere. Nasip olursa değerli takipçilerim. E, tezgahımı da mutfağımı da toparlayayım. Biraz dağınık mutfağımın üstü, tezgahımın üstü falan. E, tezgahım biraz şey ama ne yapalım arkadaşlar, tezgah diyorum, yapacak bir şey yok yani. Yani mecbur burada yaşıyorum yani. Kendi e, kirada bir şey yok. Kendi evim sonuçta. Yaşamaya da mecburuz. Hayat şartları bunu gösteriyor arkadaşlar. Yani her şey almış gitmiş başını. Dün benim adam e, peynir aldı. İnanır mısınız o peynir arkadaşlar? Ha, tabii ki ben şimdi dert dökmek değil, acındırmak değil kendimize. Sizler de biliyorsunuz bunu. Sadece İstanbul'a göre değil, Göktürk'e göre değil. Her yer pahalı. Bir haftalık yani bir hafta yetmez peynir. elli milyon para verdi eşim. Düşünün yani. Daha gerisi nerede? Bunun zeytini ee, nerede? Ha, reçeli meçeli boş verin. Hadi onu bırak.
Helvası melvası.
Ha yani. Bunlar nerede arkadaşlar? Allah'ımız bunu yani yardım etsin.
Aşağı etmesinler.
Bütün yani bundan aşağıda etmesin. Kurban olduğum Allah'ım çok çok yani zor durumdakilerine yardım etsin arkadaşlar. Ha çok şükür evlatlarım çalışıyor. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Birisi mesela bir ailenin üç dört tane çocuğu uşağı olduğu zaman bunlar da çalışamıyor. Ufak okuldaysa Allah yardımcıları olsa arkadaşlar çok zor. Bir asgari ücretten maaştan bilmiyorum. Yani Allah'ım kurban olduğum Allah'ım yardım etsin. Böyle işte arkadaşlar. Gene benim uşaklarım çalışıyor. Eşim çalışıyor az çok. Ha Sultan Çiftliği'nde evim üç kuruş beş kuruş oradan kiram geliyor. Böyle arkadaşlar ne yapalım ya, Allah bundan aşağı etmesin. Allah'ım bizden düşük olanlara yardım etsin Mevlam. Arkadaşlar dediğim gibi çayımızı içelim. İnşallah daha sonra görüşürüz yine. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Akşam oldu. <laughs> Arkadaşlar olanı yiyeceğiz. Şöyle nohudumuz sığıyor.
Bulgur pilavım vardı dün akşam da arkadaşlar. O nasıl diyor? Bir dolmam var işte. Tabağını koydum. Böyle değerli takipçilerim. Gündüz niye devam ettiremedim arkadaşlar? Ee, eşim dedi hava iyiyken dedi. Gitmişken dedi bir sefer daha dedi gübreye gidelim. Hem bir iki tane bidon vardı, su bidonu vardı. Onlar da doldu arkadaşlar. O yana git, bir yana git. Ben de video çekmeyi unutmuşum sonra. Şimdi sonlandırayım dedim. Nohutum da ısındı. Bu arada da telefonumun şarjı bitti arkadaşlar. Bir taraftan da şarj oluyor. Abdullah, ne yapıyorsun paşa? Şöyle arkadaşlar, dediğim gibi dolma koydum tabağa.
Ben halledeceğim.
Heh, tatlı koy çok. Hadi pilav filan ısındı pilav. Peki gel. Onu şey ama. Açma şimdi. Şuraya çünkü yok yiyelim. Abdullah şey samsak atmayacağız içine. Sevmeye. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim. Akşam yemeğimizi nasip olursa Allah'ın izniyle. Ben şimdi burada kapatıyorum değerli takipçilerim. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Arkadaşlar dediğim gibi biz şimdilik burada kapatıyoruz. Tabii ki gündüzleri çekmeyi unutmuşum arkadaşlar. Gübre derken ee, su doldurduk filan. O yüzden değerli takipçilerim, hava da güzeldi ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İnşallah bir dahaki seferde nasip olursa gösteririm sizlere diğer videomda. Biz şimdi akşam yemeğimizi yiyelim arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize çok çok dikkat ediniz. İnşallah diğer videoda görüşürüz nasip olursa. Değerli takipçilerim.